Cevizli erişte için gerekli olan malzemeler: 500 gram erişte, 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı tereyağı, sıcak su, ceviz ve tuz. Bu kadar.
Evet, bu kadar.
Pratik, şipşak bir tarif yapacağız. Buyurun hocam, veriyorum. Bakın şu an ekranda kara tahtamız. Çok da güzel gözüküyor.
Şimdi tahta
Fotoğraflarını çekin.
kaşık var mı başka? Bunlardan birini.
Poğaçanın tarifini de vereceğim. Poğaça çok güzel oldu.
Buyurun.
Kabar kabar oldu. Serpil, bunu da vereyim sana istersen tatlım.
Dur alıyorum tatlım, bunu da alacağım. Bu da kaynadı hazır.
Buyurun hanımefendi.
Onu da alayım. Çok mersi.
Rica ederim.
Şöyle sıvı yağını alacağım biraz.
Sıvı yağımızı veriyoruz. Buyurun hocam.
Teşekkürler.
Şimdi her işin bir ustası vardır efendim. Derler ya, her işin bir bilir kişisi vardır. Çünkü onlar artık hani yöresel lezzetlerin aslında uzmanı olmuş. Anneden görmüş, kayınvalideden görmüş, çocukluğunda Tokat lezzetleriyle büyümüş ve ben böyle yöresel yemekleri yaparken ekstra bir daha böyle saygı duyuyorum.
Evet.
Çünkü gerçekten düşünsenize babaanneniz, anneanneniz de o yemekleri yapıyordu.
Evet, aynen öyle.
Mekanları bilmiyorum yaşıyorlar mı?
Yok, rahmetli oldular.
Cennet olsun.
Amin inşallah.
Gerçekten böyle beni alıp küçüklüğüme götürüyor bu yöresel lezzetler. Küçüklüğün o sıcaklığını yaşıyorsunuz yani.
Hı hı.
Aslında şimdiki gençlerin unuttuğu şeyler bunlar.
Evet, amacımız o aslında.
Şimdiki çocukların
Unutulmasın bu lezzetler.
yani bayram sabahı mesela biz hepimiz babaannede, anneannede toplanırdık. Önce biraz babaanne oturması, sonra anneanne oturması yapardık.
Hı hı. Evet.
Şimdi bunlar hepsi gitti.
Evet, çoğunlukla kayboluyor.
Hem pandemiden dolayı hem de çocuklar artık istemiyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Ne var? Ben evde oturacağım bugün, bir yere gitmeyeceğim. Bu şekilde.
Evet, sabah erken kalkmak istemiyorlar. Mesela bayram sabahları bizler hala o gelenekler bizim o tarafta devam ediyor.
Evet.
Sabah bayram namazında evet büyüklere gidilir hemen camiden çıkılır çıkılmaz.
Cuma namazı, bayram namazı hazırlanırdı.
Kahvaltılar orada yapılır, büyük sofralar hazırlanır.
Evet, koyalım, gecikmeyelim.
Evet, yağımızı erittik. Biraz sıvı yağ, biraz tereyağı. Erişteyi haşlama usulü değil de ben de böyle şey kavurarak yapmayı tercih ediyorum.
Ben de hep öyle yapıyorum.
Pilav gibi demleyerek.
Çünkü kendi suyunu ve vitaminini içinde tutuyor bu sefer.
Evet, aynen öyle. İçindeki yumurtanın vitaminleri akıp gitmesin, tekrar suyunu süzmeyelim diye.
Tuzunu da ekledik. Öyle.
Birazcık pembeleşene kadar hemen biraz çevireceğiz.
Güzelce pembeleşene kadar biraz kavurma yöntemi yapıyoruz.
Hı hı.
Hay kuzucuk geldi.
Evet.
Stüdyonun prensi geldi. Hoş geldin. Allah'ım ya Rabbim, nasıl tatlı bir şey. Maşallah, subhanallah.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Adı ne?
Can.
Can. Merhaba. Nasılsın? Hoş geldin paşam.
Yerim ben seni. Hoy. Maşallah, subhanallah. Rabbim seni korusun. Evladım. Pek de yakışıklı giydirmişsin anası.
Amin. <laughs> Teşekkür ederiz.
Maşallah, subhanallah. Gözler mavi mi?
Şaşkın. Yok sanki Ela olacak gibi.
Öyle mi? Benimkiler hepsi maviydi.
Evet.
6 aydan sonra hepsi değişti.
Öyle mi maşallah? Öyle mi?
Ela oldular. Ela ela oldular. Evet, hemen fırına dönelim. Pişmiş midir?
Kebabımız pişmeye yakın sanırım artık. Bakalım bir.
Oo. Şu dumanların içinden çıkan harika bir lezzet efendim. Olmuş mu hocam?
Zamanımız varsa biraz daha kalabilir ama böyle de şey yapabiliriz. Biraz açabiliriz isterseniz fırının derecesini de.
Fırını açalım. Tamam, bunu kapatalım.
Aha. Biraz kızarıyor gibi olsun kenarları.
Birazcık full yapalım. Tamam.
Hemen alalım.
Şimdi hemen kavurma işlemi yapıyoruz. Birazcık kavuracağız. Böyle şehriye kavurur gibi.
Böyle aynen öyle. Hepsi pembeleşmeyecek ama şöyle tek tük biraz hani içinde böyle bir lezzet renk olsun diye hafif bir pembeleştireceğiz.
Hı hı. Aynen. Yoğurt falan yapmıyor muyuz buna? Değil mi? Yoğurdu falan yok içinde.
Yok hayır, sadece üzerine servis aşamasında cevizini piştikten sonra tabağa koyunca ekleyeceğiz.
Hı hı. Tamam. O zaman hemen onun da suyunu verelim. Reklama gideceğiz çünkü hocam.
Tamam, zaten pembeleşmeye başladı.
Ha, hani demiştin son 5 dakika. Tamam, o zaman kavurabiliriz.
Ha, var mı zamanımız? Tamam.
Yüksel beni yine yukarıdan. He, tabii. Güzelce kavuruyoruz. Böyle hafiften arada birkaç tanesi böyle pembemsi olursa daha lezzetli olacaktır, değil mi?
Hı hı. Evet, lezzetli oluyor ve görüntü açısından da böyle alıcılı güzel oluyor.
Serpil getirsene iki seveyim. Getirsene Serpil iki seveyim. Özlemişim ya. Benim en küçük 12 yaşında ya.
Öyle mi?
Kız getir bakayım ya.
Maşallah.
Kurban olurum ben ona. Bakayım özlemiş miyim? Çocuğumun kafasına cimiyi çarpma. <laughs> Ya yerim. Ne? Sen ne kuzusun?
Bak bak.
Oy maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım seni hayırlı evlat etsin.
Bak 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 tipe bak.
Amin inşallah.
Güzel evlat ol sen.
Çok minik gelmiyor şu an kucağına.
Özledim.
Ha?
Torun seveceğim yakında. Çocuk özlemişim. Kızım 19 yaşında ya.
Oo maşallah.
Oo, gerçi o Melike evlenmez. O Melike evlenmez.
Niye dersin daha çocuk okuyacak edecek işi var gücü var.
Oy nasıl kokuyor. Cennet cennet kokuyor. Maşallah subhanallah. Rabbim seni korusun. Hayırlı uğurlu evlat ol inşallah. Can. Can mı oldun sen annene he? Can mı oldun? Ay yakıştı mı? Yakıştı mı?
Şaşkın şaşkın bakıyor. Neredeyim?
Maşallah diyelim. Hepimiz maşallah diyelim. Ben çok söylerim maşallah.
Evet, teşekkür ederiz.
Ağzımdan hiç düşmez. Maşallah, subhanallah. Rabbim bütün kem gözlerden korusun.
Amin inşallah.
Rabbim sana kötülük yapmak isteyenlere izin vermesin paşam.
Amin inşallah.
Çok güzel ya. Oyuncak bebek gibi. Yiyeceğim seni. Al bakalım ablası.
Ben böyle şey yapayım da.
Heh.
Şöyle tutayım.
Kuzum benim.
Tersten.
Hadi bay bay.
Sokaklara mokaklara çıkıyoruz. Allah vermesin.
Paşamız.
Ay özlemişim vallahi, böyle bir yanaklarını sıkasım geldi.
Bir zaman sonra isteniyor değil mi böyle minik minik sevmek için?
Vallahi bak şimdi özlemişim.
<laughs>
Nasıl güzel bir çocuk maşallah subhanallah.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Rabbim korusun gerçekten.
Sağ olun. Amin cümlemizin evlatlarını inşallah.
Bütün herkesin evladını korusun.
Aynen öyle.
Hiçbir anneyi evlatla sınamasın. Hep dualarım bu.
Amin, amin.
Böyle akşam Kerem yanıma geliyor böyle uyurken işte sarılıyorum falan, diyorum ki nasıl bir şey ya? Yani canından öte can yani.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsunuz.
Gerçekten onun canını düşünüyorsun, onu nasıl koruyacağını düşünüyorsun.
Doğru.
Hep onlarla yaşıyoruz aslında bir yerde.
Aynen öyle.
Hani ben hani böyle doğurup atıyorlar ya, o anneleri düşünemiyorum. Anne demek istemiyorum zaten onlara.
Nasıl bırakıyorlar değil mi?
Nasıl kıyıyorsun?
Evet, yarım saat gözümüzü ayıramıyoruz hani üzerlerinden ne emeklerle büyütüyoruz.
Gerçekten öyle. Tabii ki böyle bazen haberler izliyoruz, tüylerimiz ürperiyor.
Allah korusun inşallah.
Aman hayatınızdaki o bebişlere sahip çıkın. Onlar bizim aslında gelecek nesilimiz yani. Onlar iyi olacak ki bizden sonra onlara bıraktığımız bu güzel dünyayı onlar da evlatlarına bırakabilsinler. Ay çok şu an böyle güzel oldu ya.
Aynen öyle.
İyi ki getirdin kız. Canı sevdik. <laughs> Özlemişim. Vallahi bir de sessiz uslu bir çocuk gibi maşallah.
Evet. Evet, evet, çok şey değil maşallah.
Maşallah subhanallah. Kuzum benim.
Çok öyle huysuz bir bebek değil çok şükür.
Vallahi öyle. Yemekleri de bitirdik. Çocuk da sevdik bugün. İyi oldu. Pazartesiden sonra salı da güzel geçti. Değil mi Serpil?
Çok şükür.
<laughs> Çok şükür. Bunlar bize mi kalacak buradakiler?
Evet, tabii ki.
Tabii.
Oo. Cevize gel efendim. Bol bol cevizli baklava yapabiliriz.
Evet.
<laughs>
Tokat'ımızın cevizi de çok, o da yine bir tescilli ürünümüzdür. Niksar cevizi.
Tescilli.
Dünyaca ünlüdür.
Korktun değil mi?
Yok, korkmadım.
Bu da sebzeli.
Evet, o da sebzeli eriştemiz. Onu da çocuklarımız için yapıyoruz. Çeşit çeşit sebze püreleriyle.
Ispanak, pancar.
Evet, havuç, domates, kapya biber, çeşit çeşit
Hı hı. Oldu. <clears throat> Burada da efendim gördüğünüz üzere.
erişte çeşitlerimiz onlar da.
Bunlar böyle
Üçgen eriştemiz.
Çorbalık.
çorbada falan kullanıyorsunuz değil mi? Çok iyi oluyor.
Evet, şu genelde çorbalık olarak yapıyoruz. Bunu da işte böyle haşlayıp üzerine sarımsaklı yoğurt, sos falan döküp mantı gibi.
Aa, bu o mu?
Evet,
Hı hı.
Aa,
Bunu mantı gibi yapın.
üçgen mantı deriz biz ona.
bildim tamam. Ay
Hı hı.
Hı.
rahmetli kaynanam yapardı.
Patatesli olur, kıymalı olur, çeşit çeşit.
Mesela bu.
O kayısı konsantremiz. Mesela onları da genel olarak çocuklarımız için yapıyoruz.
Bunu nasıl yapıyorsun? Hı.
Sulandırıp meyve suyu gibi hani katkısız içsinler diye.
Yaparken nasıl hazırlıyorsunuz?
Yaparken de makinemizden çekiyoruz kayısılarımızı.
Hı hı.
Önce bir taşım haşlıyoruz, pişiriyoruz.
Hı hı.
Sonra bizim makinelerimiz var. Hani büyük salça makineleri, püre makineleri.
Hı hı.
Onlardan geçiriyoruz.
Hı hı.
Tekrar kaynatıyoruz. Çok az şeker, hani bozulmaması için çok az şeker ilavesi yapıyoruz içerisine ama çok şekerli değildir.
Hı hı.
Öyle katı bir kıvamda hiç su ilave etmeden onları kavanozluyoruz.
Ne güzel. O yanındaki? Kırmızı.
O da erik mor erik kompostosu.
Oo, mor erik.
Murdu.
Hmm.
Onu da dilim dilim komposto şeklinde.
Biz bak bu sizin yaptığınız tekniğin farklısını yaptık dün.
Hmm.
Öyle mi?
Hmm.
Tabii.
Evet,
Hı hı.
Biz hiç çok daha pratik bizim de.
biz de dün yaptık meyve suyu. Tık tık sardık böyle.
Hı hı.
Çok beğenilmiş ama dünkü yağı yaptınız.
Tamam. Bir şey söyleyeyim sana, hop hemen blender'a sokuyorsun. Biz parça meyve koyduk.
Vallahi helal olsun yani bu kadar işin içinde bir de bunlarla uğraşıyorsunuz.
Hı hı.
Doğal, organik.
Evet.
Vallahi mis gibi.
Birçok ürünümüz var. Onları hazırlıyoruz.
Çok takdir ettim sizi.
Çok teşekkür ederim.
Üreten kadın abi.
Sağ olun.
Saygıyla eğilirim önünde.
Üreten kadın. Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Neyse alayım bari.
Ben verdim almadın, küstüm. Bakalım mı? Bir karıştıralım mı?
Hı hı, bakalım.
Hop. Oh, demleme usulü yapıyoruz efendim. İçindeki vitamini, her şeyi içinde kalıyor. Malum süzdüğünüzde o vitaminli suyunu atmış oluyorsunuz. Hatta derler ki eriştenin suyunu, makarnanın suyunu çorbalarda kullanın, atmayın. Çünkü içerisindeki şey çok değerliymiş, o suyun içindeki vitamini.
Evet. Kesinlikle. Hı hı.
Aa keşke o suyu sudan, ilik suyundan koysaydık azıcık ona.
Bakın şu an
Evet, o da olabilirdi. Hatta şey yapabiliriz isterseniz, üzerine hemen bir iki kaşık dökebiliriz.
olsun. Yok yok, bence su şey olmasın. Bu iyi gelecek gibi suyu. Evet efendim.
Bugün Tokat'ımızın meşhur Tokat kebabı cevizli eriştemizi yaptık.
Evet, hira tatlımızı yaptık.
Hira tatlımızı, Tokat poğaçamızı yaptık.
Poğaçamızı yaptık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.